Selamünaleyküm kıymetli Müslümanlar. Nijerya'nın Kano bölgesinde bugün bayramın birinci günü ve 150 tane büyükbaş hayvandan 50 tanesini elhamdülillah bugün kesildi. Hisseler ayrıldı, parçalandı etler. Şimdi buraya gelen 1002 kişiye bu hisselerden pay edilip teslim edildi. Biraz sonra inşallah yakın çevredeki kariyelere, köylere gidilip orada da yine dağıtımlar devam edecek. Yarın 50 büyükbaş hayvan, Allah nasip ederse bayramın 3. günü de geri kalan 50 büyükbaş hayvanı kesip toplamda 150 büyükbaş hayvan ile sizlerin emanet etmiş olduğunuz kurbanları burada bitirmiş olacağız. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ya kake? Alhamdulillah. Allah sallallahu aleyhi ve sellem.
Amin.
Salati 10 ga Annabi.
Amin.
Amin.
Allah.
Na gode.